Mayıs'ın on biri veya on ikisinde dört tane emlakçı gelerek arsalarımızın satlık olduğunu sordular. Biz de evet dedik, kardeşlerinden anlaştık dediler. Tamam dedik. Sonra bize bir protokol getirdiler bir hafta sonra. Dediler ki bu protokolü imzalarsan satış yaptığını kardeşlerin inanacak dediler. Bize şöyle bir kağıt getirdiler. Bu kağıt e, protokol gayrimenkul alım satım protokolü.
Tamam.
Bunu imzaladık. Altı senet olduğunun hiç farkında değilmiş. Meğer senetmiş. Yani bunlar senet olarak düzenlediler.
Siz sözleşme diye
Heh. Sözleşme diye imza attık biz. Çayandan yirmi lira dedik. Biz de hani kimse çaymayacak, biz de çaymayacağız herhalde diye. Biz de çaymayız diye biz buna imza attık. Sonra aradan sekiz ay geçtikten sonra bu emlakçılar dört kişi bunu senet olarak düzenliyorlar. İcraya koyuyorlar. Şimdi o mallarıma bütün haciz koymuşlar.
koyduran kim şu an?
Koyduran emlakçı.
Sizinle ilgilenen emlakçı.
Heh, bizimle e, şey ilgilenen emlakçı bunun altını kesiyor, bu evrağın altını keserek senet dolduruyorlar. Şimdi diyor ki e, bize o daireleri vereceksin yoksa tüm mal varlığın gider. Zaten daireleri verdikten sonra benim tüm mal varlığımı almış oluyor. Altımda iki tane araba kalacak benim. Hatta satış vaadi sözleşmesi yaptılar dört parsel arsa için. Burada da satış vaadi sözleşmemiz var bizim.
Evet.
Bu, bu, bu da protokolümüz. Yani bizi bir oyuna getirdiler. Hem senet düzenlediler hem arsaları kardeşlerimin de hakkını vermeden elimizden aldılar. Biz bu hileli satış olduktan sonra, bu senet geldikten sonra e, arsayı alan adama gittik. Dedi ki ben arsayı almışım. Senin üstüne bir para girdi çıktısı yapmışım dedi. Ondan sonra ben, yalnız e, eşime e, bankadan parayı ödediler. Eşim elinden emlakçılara verdi. Elden verdi. Sonra tekrar eşimi çağırıp bankadan bir para verdiler. Tekrar eşimin elinden alıp bu arsayı alan adam tekrar hesabına yatırdı. Emlakçılar ve e, arsayı alan adam ikisi arasında oyun oynayarak malımızı elimizden aldılar. Geçen gün ke- ben kendim gittim. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Evrakta sahtecilik yapıldı, bu bunun altından kesildi, senet olarak düzenlendi, biz mağduruz. Allah rızası için lütfen savcı bey tamam dedi, bu savcı bey krimilere gönderilecek dedi. Ama eşime verilen kararın aynı kararı tekrar bana çıktı geldi.
Peki ne olsun istiyorsunuz?
Ya bu protokol sözleşmesini götürsünler, krimilere incelettirsinler. Zaten onun oradan kesildiği, sonradan doldurulduğu çıkacak ortaya. Bu senet kendiliğinden iptal olacak zaten. Senet değil bu. Çekmeli senet. Ortakları diyor ki bu çekmeli senet, bu icraya verilmez. İcraya veren adam dolandırıcılıktan cezaevine düşer diyor. Şu anda bizi dolandırdılar. Bizim malımıza çökmeye çalışıyor emlakçılar. Dört kişi, dört kişi değil hatta. Ben bir sürü isim sayayım sana. Bunlar çete gibi çalışıyorlar. Bir benim değil yani. Niğde'nin emlakçısı yani. Dört, e, dört emlakçı. Biri seyyar çalışıyor.
Bu seyyar çalışan adam avları buluyor. Öbür üçü de bir çete halinde gidiyorlar. Adamın malına çöküyorlar. İstersen ver, istersen verme. Adam bir de tehdit ediyorlar. Bize diyorlar ki malınızı verin, kurtulun bu işten. Ben malımı verdikten sonra çadırda mı yatayım? Nerede yatayım? Sürüneyim mi? Yaşım altmış bir. Ne olursunuz sizden rica ediyorum. Yalvarıyorum, artık dayanacak gücüm kalmadı. Allah rızası için bir çare bulun bana lütfen. Benim şu şey protokol sözleşmesimi kriminale gönderin. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Kriminale gittiği zaman iş çözülecek zaten. Kriminal parasını da ben vereyim, sorun değil. Masrafını da ben vereyim, sorun değil. Yeter ki bu gitsin yani.